Elisleri nokta net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere böyle kare tığ ile örülen kare motiflerin nasıl yapıldığını gösterip paylaşmak istiyorum. Bakın modelimiz Hanım Dilendi, Bey Beğendi modeli. Bu modelimizin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. E, modelin yapımına geçmeden önce arkadaşlar videolarımı beğenip paylaşan, reklamları izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum ve Hanım Dilendi, Bey Beğendi modelin yapımını göstermeye başlıyorum. İpliğimi elime aldım. E, ipliğim ile uyumlu arkadaşlar. Şöyle bir tığ aldım elime. Bakın kullanmış olduğum ipliğin etiket kısmında şöyle tığ numarası olarak iki ile dört milim arasında tığ kullanılabilir denilmekte. Bunu siz kendi elinizin ayarına göre, sıkılık ve gevşeklik ayarına göre tığ numarasını belirleyebilirsiniz. Ben iki buçuk milim kalınlığında bir tığ kullanacağım. İpliğimi elime aldım ve altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çektim. İlk zincirin içerisine tığımı geçirdim ve bir halka oluşturuyorum. Bakın ipliğimi kaydırdım ve bir tane halka oluşturdum. Şimdi üç zincir çekiyorum. üç zincir çektim. Tığımın üzerine bir ilmek doladım ve tığımı şu halkanın içerisine geçiriyorum. Alttan ipliğimi aldım. Tığımın üzerine tekrar bir iplik doladım ve ilmeklerimi bakın bir, iki ipliğin arasından geçirdim. Tekrar tığımın üzerine bir ilmek doladım. Tığımın üzerinde geri kalan iki ipliğin arasından da geçirdim. Yani ikili trabzan yaptım. İlmeklerimi iki kez toplayarak trabzan uygulamasını yaptım. Tekrar tığımın üzerine bir ilmek doladım ve aynı noktaya gene bir trabzan daha yapıyorum. Çekmiş olduğum zincirimi de sayıyorum. bir, iki, üç. Sonrasında iki zincir çekiyorum. bir, iki. iki zincirimi çektim. Tığımın üzerine bir ilmek doladım. Bakın arkadaşlar bu arada da bu ipliğimi arada yürütüyorum. Sıkıştırıyorum ipliğimi. Tığımın üzerine ilmek doladım. İlk iki ipliğimi aldım. Tekrar tığıma bir ilmek doladım. Geri kalan iki ipliğimi topladım. Trabzan iki seferde çekilen trabzan uygulamasını yaptım. Tekrar ediyorum. Yan yana üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç. bir, iki, üç. üç trabzanımı yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum.
Aynı yere tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Yani bu üçlü trabzanları dört kez tekrar ediyorum. Bakın dört kez bu üçlü trabzanlarımı bir bölüm, iki, üç, dört kez uyguladım. İpliğimin ucunu kesiyorum. Arada sıkıştırdım yürüttüğüm için. İpliğim sıkıştı. Geri kalan kısmını kestim. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bu ilk başta çekmiş olduğum o üç zincirin ilkine tığımı batırdım. İpliğimi aldım ve ilmeğimi kaydırarak, ipliğimi kaydırarak Hanım Dilendi Bey Beğendi modelimin orta noktasını oluşturdum. Bakın şu köşelerim benim köşe noktalarım olacak. O yüzden o kısımlara ikişer zincir çektim. Şimdi bir üst sıraya üç zincir çekiyorum. iki, üç. Tekrar üç zincir çekerek bir üst sıraya yükseldim. Şimdi bakın şu köşe kısımlarını oluşturacağım. üç, üç zincirimi çektim. Tığımın üzerine bir ilmek doluyorum. Bu iki zincirin olduğu yere bakın. Şu şekilde tığımı geçirdim. Tekrar iki seferde çekilen trabzanlarımı yapıyorum. Zincirimi de sayıyorum. bir, iki, bir kez daha uyguluyorum. üç. Bu köşe benim buradaki köşenin bu köşe kısmındaki ilk üçlü trabzanımı yapmış oldum. Bir zincir çekiyorum. Köşe noktalarında iki zincir çekeceğim. Aralarda ise bir zincir. Bir zincirimi çektim ve bir sonraki köşeme geldim. Yine üç tane trabzan yapıyorum. üç. Köşe kısımlarında dediğim gibi iki zincir çekiyorum ve aynı noktaya tekrar üç trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer köşeye geldim.
üç trabzan, iki zincir. Bakın dediğim gibi şu köşe kısımlarında iki zincir çekiyorum. Aralarda ise bir zincir çekerek modelimi devam ettiriyorum. iki zincir çektim ve tekrar aynı yere, aynı yuvaya üç trabzan yapıyorum. Bir zincir. Bir sonraki köşeye geldim. üç trabzan, iki zincir, tekrar üç trabzan. Bakın bir, iki, üç köşemi tamamladım. Diğer dördüncü köşem yarımdı. İlk üçlü trabzanı yapmıştım. Şimdi bir zincir çekiyorum ve geri kalan üçlü trabzanımı bu yuvanın içerisine yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar iki zincir ve ilk başta bu üç zincir çekerek yükselmiş olduğum yere tepe kısmına tığımı batırdım. İlmeğimi kaydırarak bakın bu ikinci sıramı da tamamladım. Bir üst sıraya gene üç zincir çekerek yükseliyorum. iki, üç. Tığımın üzerine bir ilmek doladım. Gene önce şu noktaya üç tane trabzan yapıyorum. Zincirimi de sayıyorum. bir, iki, bir trabzan daha yapıyorum. üç. Dediğim gibi ara kısımlara geçerken bir zincir çekiyordum. Tığımın üzerine ilmek doladım. Şimdi bu bir zincir çekmiş olduğum boşluğa üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir zincir. Tığımın üzerine ilmek doladım. Köşe noktasına geldim. Önce aynı yere üç tane trabzan. Köşelerde iki zincir çekiyordum. iki. Tekrar aynı noktaya üç trabzan. Bir zincir. Alt sıradaki bakın bu bir zincir çekmiş olduğum boşluğa üç tane trabzan yapıyordum.
Tekrar bir zincir. Bakın bu şekilde bu sıramı da örüp tamamlıyorum. Köşenin son üçüncü trabzanı yapıyorum. iki üç iki zincir çekiyorum ve üç zincir çekmiş olduğum o ilkine tığımı batırıp ilmek kaydırmayla sıramı böyle birleştiriyorum. Bir kez daha yapıyorum, bir sıra daha yapıyorum. Öncelikle üst sıraya üç zincir çekerek ilerliyordum. Tığımın üzerine bir ilmek doladım. Bu boşluğa üç tane trabzan yapıyorum. Zincirimi de sayıyorum. bir, iki ve de üç. Bir zincir. Tığımın üzerine ilmek doladım. Bakın bu alttaki bir zincir çekmiş olduğum boşluğa üç trabzan. Tekrar bir zincir. Bir sonraki boşluk. Bir zincir ve köşe noktasına geliyorum. üç trabzan, önce üç trabzan, iki, sonra iki zincir ve aynı noktaya üç trabzan. Bir zincir çekiyorum bakın. Bir sıra daha yaptım. Aynı şekilde diğer köşeleri yapıp modelimi tamamlıyorum. Bakın ipliğimi kesip modelimi tamamladım. Hanım dilendi, bey beğendi modelim. İpliğimi, örgümü arkaya çeviriyorum. İpliğimi de arkada yürüterek sıkıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere böyle tek renkli Hanım Dilendi Bey Beğendi modelinin yapımını gösterip paylaştım. Bir sonraki videomda böyle birkaç renkten yapılan Hanım Dilendi Bey Beğendi modelinin yapımını gösterip paylaşacağım. Arkadaşlar, çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak, reklamları izleyerek bana katkı sağlayabilirsiniz. Bu konuda katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve daha başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.